Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Ara transfer dönemi hala devam ediyor. Transfer haberlerini kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Lionel Messi Paris Saint Germain'in yeni sözleşme teklifini henüz kabul etmedi. Messi Barcelona başkanı hala çok istiyor. Arabistan takımı El Hilal'in de ciddi şekilde ilgilendiklerini biliyoruz. Basında çıkan diğer haberlere göre eski takımı Newell's Old Boys'a ya da Beckham'ın takımı Inter Miami'de Lionel Messi'nin için takipteler. Manchester City'nin Portekizli yıldızı Bernardo Silva sezon sonu takımdan ayrılacağını açıkladı. Barcelona'nın Portekizli yıldız ile ilgilendikleri biliniyor. Fransa basını ise Paris Saint Germain'in Silva'ya kesin teklif yapacağını yazdı. Manchester United ile harika performans gösteren ve sezon sonu sözleşmesi biten Marcus Rashford için Paris Saint Germain başkanı bazı üst düzey takımların onu transfer etmek için aceleci olacağını söylüyor. Başkan ayrıca Paris Saint Germain'in Marcus Rashford transferinin bu yarışa katılacağını dile getirdi. Roma'dan ayrılmak isteyen yirmi üç yaşındaki Nicolo Zaniolo için Real Madrid, Tottenham ve Milan yazılıyor. Ama Roma Zaniolo'yu sezon sonuna kadar takımda tutmak istiyor. Bournemouth temsilcilerinin oyuncu için Roma'ya kadar gittiği ama Zaniolo'nun bu transfere sıcak bakmadığı gelen bilgiler arasında. Napoli, Kim Min-jae'nin bonservis bedelini altmış beş milyon euro olarak güncelledi. Manchester United ise yaz transfer döneminde Kim Min-jae için serbest kalma bedelinin ödemeye hazır olduğu yazıldı. Real Madrid Premier Lig takımlarıyla da adı anılan Jude Bellingham için Borussia Dortmund'a yüz milyon euro artı Eduardo Camavinga'yı teklif etmeyi düşünüyor. Wolverhampton ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yirmi altı yaşındaki İspanyol sağ kanat oyuncusu Adama Traore yaz transfer dönemi için Atalanta ve Napoli ile görüşmeler yapıyor. Barcelona otuz iki yaşındaki İspanyol defans oyuncusu Marcos Alonso ile iki bin yirmi dört yılına kadar yeni bir sözleşme imzaladı ve sözleşmeye elli milyon euroluk serbest kalma maddesi eklendi. Tottenham transfer sezonunun başından beri istediği İspanyol sağ bek Pedro Porro için anlaşmanın çok yakın olduğu söyleniyor. Tottenham'ın Sporting ile kırk beş milyon euro civarında son aşamalarda olduğu öne sürüldü. Marsilya Faslı yıldız Azzedine Ounahi ile sözleşme imzalamak üzere anlaştığı söyleniyor. Fabrizio Romano sözleşmenin iki bin yirmi yedi yılına kadar olduğunu belirtti. Ounahi için Leeds United, Napoli, Leicester City'nin hala ilgilendikleri de yazıldı. Fenerbahçe Jayden Oosterwolde transferini resmen bitirdi. Fenerbahçe genç oyuncu için yedi milyon euro karşılığında Parma ile anlaştı. Newcastle United otuz iki yaşındaki sağ bek Kieran Trippier ile iki bin yirmi beş yılına kadar yeni bir sözleşme imzaladığını açıkladı. Chelsea ve Arsenal Brighton'ın yirmi bir yaşındaki Ekvadorlu orta saha oyuncusu için resmen savaştalar. Arsenal ve Chelsea'den gelen tekliflerin Brighton tarafından reddedilmesinden sonra Moises Caicedo Instagram hesabında yaptığı paylaşımda ayrılma isteğini resmen duyurdu. Paylaşımın ardından Brighton kulübünün nasıl bir yol izleyeceği merak ediliyor. Chelsea Fransız sağ bek Malo Gusto için Lyon'la anlaşmaya vardı. Chelsea on dokuz yaşındaki sağ bek için Lyon'a yirmi altı milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Malo Gusto sezon sonuna kadar takımı Lyon'da kiralık olarak kalacak. Galatasaray sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattığı Mauro Icardi'nin bonservisini almak istiyor. Paris Saint Germain ise Arjantinli yıldız Icardi için bonservisini yirmi beş milyon euro olarak belirledi. Icardi ise yıllık sekiz milyon euro maaş talep ediyor. İngiliz basınında çıkan haberlere göre adı Chelsea ve Napoli ile anılan Attila Szalai, Virgil van Dijk'ın sakatlığı sonrası Liverpool'un da radarına girdi. İngiltere ekiplerinde Manchester United ve Bundesliga ekibi Bayern Münih, Monaco'nun yirmi dört yaşındaki savunmacısı Axel Disasi'yi kadroya katmak için harekete geçtiler. Fransız ekibi Disasi için elli milyon euro talep ediyor. İngiltere basını Everton'ın Chelsea'nin faslı yıldızı Hakim Ziyech ile ilgilendiklerini yazdı. Chelsea'nin Ziyech için Everton'a otuz beş milyon euro talep ediyor. Leeds United, Juventus'un Amerikalı orta sahası Weston McKennie için otuz beş milyon euro civarında anlaştığı söyleniyor. Chelsea takımı transfer döneminde yapılan maddi harcamaları dengelemek için Kai Havertz'i elli üç milyon sterline satabilir. Havertz Chelsea'de şu anda mutlu ve onunla ilgilenen takım şu anda yok. Portekiz ekibi Sporting Lisbon'un Galatasaray'ın başarılı sağ beki Sacha Boey için on beş milyon euroluk bütçe ayırdığı söyleniyor. Beşiktaş'ın Zenit forması giyen yirmi dokuz yaşındaki orta sahası Wilmar Barrios için resmi teklifini yaptığı söyleniyor. Yerli basın Galatasaray'ın Crystal Palace'ta forma giyen yirmi beş yaşındaki forvet Matata ile anlaştığını açıkladı. Adana Demirspor Bakayoko'yu transfer etmek için görüşmeler yapıyor. İtalyan basını anlaşıldı yazsa da henüz resmi bir sonuç yok. Bakayoko Montella faktörüyle gelmeye sıcak bakıyor ancak Milan Chelsea'den satın alma opsiyonu ile iki yıllığına kiraladığı Bakayoko ile yaptığı anlaşmayı feshetmenin yollarını arıyor. Medipol Başakşehir Trabzonspor'dan ayrılan Edgar Ié ile bir buçuk yıllık yeni sözleşme imzaladığını açıkladı. Kasımpaşa Teknik Direktörü Selçuk İnan Galatasaray forması giyen Patrick Van Aanholt ve Haris Seferovic ile ilgilendiklerini yazdı. Fransa basının haberine göre Galatasaray Reims takımının yirmi dört yaşındaki savunma oyuncusu Andre Gravillon için dört buçuk milyon euro teklif ettiği öne sürüldü. Evet arkadaşlar, bu videodaki transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.